Hatta bunu şöyle kayıt alayım. Belki daha sonra izlemek isteyen insanlar olabilir diye bu frekans değerleri üzerinden konuşurken yararlı olur diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi ne dedik? iki yüz frekansı var burada. Bu iki yüz frekansı iki yüz veren sıfır frekansı kabul edilir. Yani dengedir. Orta kısımdır. Bu kırmızı şeridin üzerindekiler pozitife doğru yükseliş. Yani kişinin frekansının yukarıya doğru çıkmasından açığa çıkan şeylerdir. Aşağı doğru inenlerse negatife doğru gidişlerdir. Peki bu tabloyu nasıl okuyabiliriz? Bu tabloyu şöyle okuyabiliriz. İlahi, dünyevi, seviye, ölçüm sonucu, duygu ve süreç. Benim ilahi algıdaki enerjim neyse bu ilahi algımın dünyevi yansıması buradaki dünyevi yazısı gibi olur. Daha sonra bu bizi belli bir seviyeye taşır. Bu seviyede bir frekans karşılığıdır. Bu frekansın karşılığında bir duygu açığa çıkar. Ve bu duygunun sonucunda kişinin yaşam süreci, hayata devamı ya da aktarım biçimi süreç kısmındaki olduğu gibi yansıtılır. Yani örnek verecek olursak, eğer ben dünyevi olarak hayal kırıklığı içerisindeysem, bakın ne yazıyor? Dünyevi hayal kırıklığı alttan üç, alt, yedinci yüz yirmi beş frekansının karşısında. Ben dünyevi duygu içerisinde yüz yirmi beş frekansı içindeysem sevgili arkadaşlar, o zaman benim ilahi yani kainat yani evrensel olarak enerjimin akma biçimi reddetmedir. Hayal kırıklığım yüzünden her şeyi reddederim. Bu benim için değildir, bu bana göre değildir, aman bana hep böyle kötüleri gelir zaten. Bu da beni ihtiras seviyesine sokar. Seviye olarak ihtiras durumundayımdır. Yani hayal kırıklığım bana ihtiras açığa çıkartır. Bir şey almak isterim, büyütmek isterim, sahip olmak isterim. Ama bir türlü hayatın bana verdiklerini kabul edemem. Hep reddetme enerjisine girerim. Bu yüzden eksi yüz yirmi beş frekansındayımdır. Bakın burada eksi yazmıyor ama bu negatif olduğu için eksi diyorum. Ama yüz yirmi beş frekansı bu. Ve hayal kırıklığındayım. İlahi olarak her şeyi reddediyorum ama seviye olarak ihtirasın içerisindeyim. yüz yirmi beş frekansındayım. Negatif. Bu da bende muhtaçlık duygusunu açığa çıkartır arkadaşlar. Ve duygum muhtaç olduğu için benim yaşamı ilerletme sürecim kölelik olur. Ne demek?
Bir şey isterim. Hayal kırıklığı yüzünden o şeyin bana asla gelmeyeceğini bilirim. Ama istemeye devam ederim seviye olarak ihtirasta. Ve ilahi olarak bu şey bana gelse bile, hak etsem bile hayır hayır ben bunu istemiyorumdur deyip reddederim geleni. Ama onu istemeye devam ettiğim için ona karşı kendimi muhtaç hissederim. Ve bir insan kendini bir şeye muhtaç hissediyorsa o şeyin kölesidir. Anlatabildim mi frekans tablosunun nasıl çalıştığını? Eğer ben dünyevi olarak umutsuz durumdaysam, umutsuz olduğum için hiçbir şey hissetmem. Seviye olarak hissiz, frekans olarak eksi elli, elli frekansındayım. Çok düşük bir frekanstayım. O zaman ben umutsuz olduğum için ve hissiz olduğum için ilahi olarak etrafımda var olan her şeyi ve herkesi kınarım. Ay ne kötü birisi. Ay ne kadar kötü konuşuyor. Ay hiç de bir şey bildiği yok. Ay bu nasıl giyinmiş? İşte hmm, konuşma şekline baksana, kendine bir şey zannediyor. Yani kişi kendine bakmadan kendi hayatı ve kendisi için o kadar umutsuz durumdadır ki sağa sola saldırıyordur. Kınayan durumdadır. Herkesi ve her şeyi kınıyordur. Bu yüzden de frekans seviyesi elli. Yani yerlerde. Ve duygusu aslında iç duygusu onu bunu kınamasına rağmen, hayata karşı, dünyaya karşı umutsuz olmasına rağmen kınadığı halde aslında iç duygusu çaresizdir. Kendi içinde çaresizdir. Çaresizliğini görüp dönüştürürse yukarıya doğru çıkar frekans olarak, görüp dönüştüremezse yapabilecek bir şey yok. Sadece ona buna laf atmaya, ona buna suç atmaya, ona buna pislik atmaya devam eder kişi. Ve bu süreçte kişi hareketsizdir. Çünkü umutsuz. Umutsuz olduğu için, elli frekansında olduğu için yaşamı sadece böyle durarak yapar. Çünkü der ki aman her şey kötü zaten. Aman ben hiçbir şey hak etmiyorum ki. Aman zaten böyle olacağı belliydi der. Feyza, frekansınızı ölçecek bir cihaz yok. Yok. Frekans cihazı ölçüp ki kendi frekansımızı bulabiliriz diye bir şey söz konusu değil sevgili arkadaşlar. Ayrıca bu frekans tablosunun iki farklı şekli vardır. Bir, bu frekans tablosundaki duygular anlık olarak değişen bir frekansınız vardır. Bu net. Yani ben ya da Ahmet şu anda düşmancaysa sonra umutlu hale gelebilir. Yani anlık frekansı değişebilir. Bu bir. Bir de kişinin sabit frekansı vardır. Yani kişi üç yüz elli frekansında, yani kabuldedir. Ama anlık olarak bir olay karşısında korkuya düşebilir. Korkuyu çözümleyince tak diye geri üç yüz elliye çıkar. Anlatabiliyor muyum? Sabit frekansımız başka bir şeydir.
Anlık duygular yüzünden düştüğümüz frekanslar başka bir şeydir. İkisi arasında çok büyük fark vardır. O yüzden benim frekansım kaç diye sormanıza gerek yok. Buradaki duygu içerisindeki ve dünyevi süreçteki durumunuz neyse o anda frekansınız bu. Başka hiçbir şey yok. Örneğin yukarı frekanslara bakalım. Ee, mesela kişi iki yüz frekansına geldi diyelim. O zaman iki yüz frekansına gelen kişide ne olur? Dünyevi algısı yapılabilir olur. Der ki ya uyanış diye bir şey var, ben bunu yaparım. Çabalayayım yeter der. İlahi olarak izin veren, yani evrenin kendisiyle aslında kapıları araladığını, kendisine karşı çıkmadığını, destekte olduğunu hisseder ilahi olarak ve seviye olarak cesaretlidir. Der ki hocam varmış böyle bir şey, ben bunu yaparım ya, ben çalışırım der. Çünkü yapılabilir olduğunu bilir iki yüz frekansında. Ve duygusu nedir? Olumlama. Olumlama nedir? Desteklemek. Yani pozitif bakış açısı. Ben bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Bence ben bunu başarırım hocam. Ben bir ilerleyeyim der. Ve bu da ona güç kazanma sürecini getirir. Burası sıfır noktasıdır. iki yüz frekansının aşağısı negatif duygulardır. Yukarısı pozitif duygulardır. Sende korku varsa, düşmanca davranış varsa, intikam almaya çalışıyorsan, reddediyorsan, kibirliysen, cezalandırıcıysan, kınayansan, kindarsan, hor görensen negatifsin demektir. Bu kadar. Net. Negatifsin demektir. Böyle bir duyguya düşmüşsek ne yapacağız? Hocam ben normalde negatif değilim ama böyle bir duyguya düştüm. Ne yapacağım? Duracaksın. Elini yüzünü yıkayacaksın. İmkanın varsa duş alacaksın. Yani bedensel olarak suyla kendini temizleyeceksin. Varsa bir palasantonun tütsünü yakacaksın. Oturacaksın meditasyonun başına. Diyeceksin ki ben neden böyle hissediyorum? Bu durumdan ne öğrenmem lazım? Bu hissimi nasıl dönüştürebilirim? Üç soruyu soracaksın. Üç soruyu sorunca anlık düştüğün bu negatif durumdan çat diye çıkabilirsin. Bugün de iyi oldu. Ders yok mu? Size ikinci bir konuyu anlatmış oluyorum en azından canlı yayında. Bu da çünkü önemli bir şey. E, frekansı nasıl okuyabiliriz? Benim anlık frekansım ne? Nasıl değişiyor? Ve benim genel olan, genelde var olan standart frekansım ne? Yükselip alçalan, yani sabit kalan ve yükselen genel frekans ve anlık frekans. Diyelim ki kişi um, ne olsun? üç yüz elli frekans, üç yüz elli frekansı kalp çakrasının aktif olmaya başladığı, insanın birlik bilincini hissettiği yegane frekans değeridir. Ve kolay değildir üç yüz elliye gelmek. Ama üç yüz elliye gelmek tasavvufun beşinci basamağına denk geliyor. üç yüz elli frekansına gelen birisi artık belli bir şeyleri geçmiştir. Uyanışı fark etmiştir. Daha da uyuyamaz.
Yani evren buna ne getirirse getirsin, düşebileceği minimum frekans seviyesi üç yüz ellidir. Anlık olarak çok saniyelik düşer bu aşağıdaki frekanslara ama hep yukarıda kalır. üç yüz elli frekansı neymiş? Dünyevi olarak uyumluymuş. Yaşamla, evrenle, verilenle, gelenle, gidenle çok önemli bu uyumlu olmak. Yaşamla uyumlu olmak bizim için yegane önemli şeydir. Yegane önemli şeydir. Dünyevi hali uyumlu olan insan ilahi olarak merhameti öğrenmeye başlar. Merhametlidir. Çünkü kalp çakrası açılır. Böyle böcekleri, çiçekleri, insanları, varlıkları sevmeye başlar. Kalp çakrasının açılma esnasındaki bir durumdur. Dengeye gelince dengeli bir şekilde sevmeye başlar. Şu anki algıda sevmeye devam. Seviyesi de kabulmüş. Yani yaşamı kabul eder. Yaşamın kendisine verdiklerini kabul eder. Yaşamın kendine geliş yönünü kabul eder. Ve süreçte aşma. Yani üç yüz elli frekansına gelip uyumlu olduğunda, merhameti öğrendiğinde, kabule geçtiğinde ve affetme algısını kendine fark ettiğinde önce kendini affeder insan, Ahmet'i Mehmet'i değil. Bu da ona aşmayı getirir. Yani bir üste çıkmayı. Yani üç yüz elli frekansı. Yani tasavvufun beşinci basamağı dediğimiz şey. Kalp çakrasının aktif olduğu bir algıya getirir kişi. Bu böyle böyle çıkar. Aydınlanmaya geldiğinizde görüyorsunuz. Bu dünya için yalnız bu frekans. Bakın tekrar ediyorum. Üst benler, yüksek benler, onların var olduğu dünyalarda ya da üst boyutlarda veya alt boyutlarda bu frekans düzeyleri çok farklılaşıyor. Örneğin yedi yüz ile bin frekansı arasındaki durum aydınlanmaya getirilmiş. Dünyevi olarak var olmak. Çünkü hani yoksun ki var olasın da var mısın ki yok olasın deniyor ya. İnsan aslında bir yanılsamadan ibarettir. Bu yanılsama yansımaya dönüşecek, yansıma da gerçekliğe dönüşecek. O yüzden bizim Ruhsal Uyanış'taki veya Tanu Akademi'deki YouTube'da ne yazar? Yanılsamadan yansımaya, yansımadan gerçekliğe. Aydınlanma ve var olma seviyesinde kişi artık kendi varlığını net bir şekilde görmeye başlamıştır. Nereden geldi, nereye doğru gidiyor, nereden koptu lan bu hayat? Ve ilahi durum kendi, kendilik, artık bilme durumu. Kimlik, kişilik, kendilikteki ilahi olan kendilikten bahsediyor. Dönüşmeye çalıştığı ya da gruplarla, olaylarla kendine var etmeye çalıştığı bir durum söz konusu yok. Artık ondan bundan görerek etraftaki deneyimler sayesinde oluşturduğu bir kişilikten tamamen çıkıp sadece saf kendiliğine doğru gider. Duygusu tarifsizdir. Çünkü hiçbir duygu içerisine girmez. Mutlu musun dersen var der. Hani mutlu musun? Normalim. Mutsuz musun? Normalim.
Sinirli misin? Normalim. Normalden kasıt ne? Olmam gerektiği gibiyim. O yüzden duygu tarifsizdir. Bu algıda olan bir his anlık da olsa, genel anlamdaki enerjide de olsa tarifsizdir. Bir enerjiye girmez. Sürekli saatine he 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 diye saçma saçma gülümsemeye girmez. Surat atmaya da girmez. Diyorum ya, bu hayatta çok yanlış anlaşılıyor. Uyanış ya da uyanış yolundaki herkes sürekli sırıtmak zorundaymış gibi bir algı var. Öyle bir şey yok. Realist olmak lazım. Yaşamı bilmek lazım. Yaşam her şey normaldir, standarttır. Böyle ah ben çok mutluyum, ilahi bir aşk içerisindeyim. İlahi aşk demek sürekli gülmek demek, kahkaha atmak demek değildir. Değildir. Dengeyi bilmek lazım bu yaşamla. Etrafınla, ailenle, frekansınla, eşinle, çocuğunla dengeyi bilmek lazım. Ve süreç neymiş? Saf bilinç. Yani sadece olma hali. O kadar. üç yüz elliden sonraki yegane basamak beş yüz ellidir. Yani beş yüz elli dördün üzeridir. Tam olma algısıdır. Tam ve bir yazar. Ne seviyesi neşe yazar. Ölçüm sayısı beş yüz kırk yazar. beş yüz kırkın üstü beş yüz elliye geçince çat diye bir geçiş sağlanır ve duygusu sükunet. Sessiz olmayı sever. Sadece konuşması ve anlatması gereken zamanlarda konuşur ve anlatır. Onun haricindeki bir şeyle ilgilenmez. Süreci ise değişimdir. Yani artık her şeyini, tüm benliğini, tüm kişiliğini, tüm varlığını bırakmaya başlamıştır. Zaten özünde var olan saf özüne doğru dönmeye başlamıştır. Öyle. Böyle baktığınızda arkadaşlar işte frekansları, kendi anlık frekanslarınıza artık kendiniz bakabilirsiniz. Anlık duygulara girdiğinizde, çıkamadığınızda, problemler yaşadığınızda vesaire vesaire gibi durumlarda kendi frekans durumunuzu çözümlersiniz. Onun haricinde ekstradan bir, dediğim gibi negatif bir enerjiye düşmüşseniz, bu frekansa da benim frekansım düştü. Ne yapmam lazım? Ben bu duyguya girdim. Dediğim gibi elinizin yüzünüzü yıkayın, bir duşunuzu alın alabiliyorsanız. Bir tütsünüzü yakın, palasantonuzu yakın, defne ağacınızı yakın, ne yakıyorsanız artık. Sessiz bir yere oturun. Kapatın gözlerinizi selamlayarak Yaradan'ı. Bir düşünün bakalım. Neden böyle bir duyguya girdiniz? Bu duygudan ne öğrenmeniz gerekiyor? Ve bu duygudan nasıl kurtulabilirsiniz?